Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü video ve kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma yeniyseniz benim ismim Eren. Arkadaşlar videonun zaten baştan tahmin etmişsinizdir. İlk defa kuluçkada civcivi çıkarttım. Yalnız kuluçka makinem biraz böyle tuhaf görünümlü. Nedeni de ben makinenin sadece üstünü kullanıyorum. Altı bir tane konteyner, yani onu dışarıdan aldım, onu kullanıyorum. Böyle daha hoşuma gidiyor. Daha çok yer var. Bir de makine benim çok ısınıyor. Isınınca iyi olmuyor. O yüzden böyle bir şey yaptım. Şimdi size çıkan yeni civcivi göstereceğim. Şimdi civcivin bu konteynerde kuluçka makinesi bu. Yani civcivi bunun içine koyacağım. Yem koyacağım buraya, suluk. Onu da bir saat sonra filan yapacağım. Şöyle göstereyim. Bakın burada. Arkadaşlar şimdi bu herhalde çıkalı bir saat falan oldu. Birkaç saat daha orada dursun, iyice kurusun. Onu bu konteynere alacağım. Lamba setup yapacağım oraya. O zaman videoyu birleştireceğim. Şu an yaklaşık <clears throat> bir buçuk saat oldu. Ben onu şimdi artık kuluçka makinesinden çıkartıp o şuraya koyacağım. Şimdi hazırlayacağım ona. Lamba filan. Ya şöyle bir tane lamba. Yaklaşık bir 100 volt filan. Onu koyuyorum buraya. Şöyle koyayım. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ya. Şöyle göstereyim. Ne kadar güzel. Daha tam kurumamış. Şimdi bunun annesini babasını da ekleyeceğim videoya. Görün nasıl annesi babası. Australorp cinsi. Arkadaşlar bu kuş da sürekli hep geliyor buraya. Dostum bu da benim. Böyle gelir hep böyle takılır. Fazla korkmuyor benden. Gelin buraya cikcikler. Büyüdü bunlar da. Gelin. Yani sizin suyunuz pislenmiş.
Ne yapıyorsun? Ya onu biraz erken koydum. Aslında bir iki saat daha bekletebilirdim. Yalnız hava sıcak burada. Bir de lamba var. Bunun üstüne de ben bir şey koyarım şimdi. Daha iyi olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.